Çanakkale ve Antalya'da iki çocuğun sünnet düğünü vardı. O düğünleri diğerlerinden ayıran nedense çok başkaydı. Şehri turlayan konvoylara bakanlar gözlerine inanamadı.
Birinin babası tır şoförü, diğerininki çiftçiydi. Sünnet düğünlerinde klasiğin ötesine geçildi. İki farklı şehirde iki farklı konvoy oluşturuldu.
İnşallah bizden sonra da gelen insanlar hep bu şekilde devam ettirir bu işi.
Fahri Orhan uzun yıllardır Çanakkale Çan'da tır şoförlüğü yapıyordu. Oğlu Yasin Orhan'ın sünnet düğünü vardı. Meslektaşları o düğüne büyük bir sürprizle katıldı.
Böyle bir şey beklemiyorduk. Yani birden herkes gelince elli araba birden görüyor. İşte siz de gördünüz. Çok güzel bir şey oldu.
Yaklaşık elli tır gelin arabası gibi süslendi, konvoy oluşturdu. Havalı kornalar eşliğinde yola çıkan araçlar şehir merkezinde tur attı.
Ben sünnet çocuğu olarak bütün abilerime tekrardan teşekkür ediyorum. Ben traktörleri çok seviyorum.
Traktörlerimizi gelin arabası gibi Türk bayraklarıyla süsledik.
Antalya'da çiftçilik yapan Kocakulak ailesinin sekiz yaşındaki oğulları Melih Kocakulak da sünnet oldu. Onun konvoyu da sıra dışıydı.
Kendi de çok istiyordu traktörlerden bir konvoy oluşturmayı. Tabii bizim de hastalığımız traktörler olduğu için bir de değişiklik olması açısından traktörlerden bir konvoy düzenledik.
Yaklaşık kırk traktör ve iş makinelerinin eşlik ettiği konvoy büyük ilgi topladı.